P101 çekirdek çeliğe geldim. Parçayı düzenle dedim. İlk nereden başlayacağım? İlk şu kısımdan başlayacağım arkadaşlar. Bu kısmı yaparken yalnız şöyle bir şey yapacağım. Bir tane düzlem oluşturacağım. O düzlemden tamamını arkadaşlar hepsini açmaya çalışacağız. Şimdi düzlemimizi de şöyle yapalım. Unsurlardan düzlem dedim. Hangi yüzeye göre yapalım arkadaşlar? Mesela şu yüzeye göre oluşturalım. Şöyle yandan baktığım zaman 20 dediğimde neredeyse burayla 0'a 0 oluyor. Hatta şöyle yapayım. 18 mm neredeyse 0 arkadaşlar. Ben buna ne yapacağım? Artı 50 mm daha ekliyorum. Yani benim buradaki modüler çeliklerim ya da çekirdek çeliklerim nereden başlayacak arkadaşlar? Şu yüzeyden başlatacağız. Buna geldim, onay dedim. Bakın onay dedim. Tabi düzlemlerim gözükmüyor arkadaşlar. Nereden açıyoruz? Tüm tipleri gizle seçeneğinden düzlemleri göster diyebilirsiniz. Düzlemi seçtim ve çizim dedim. Bakın arkadaşlar ilk çeliğimizi çizeceğiz. Şimdi bunun sınırlarını belirlerken arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuradaki sınırları belirliyoruz. Objeleri dönüştür diyorum ya da burası bir daire ederse eğer, yani şöyle üstüne geldiğinizde herhangi bir merkez veriyorsa bu merkezde kullanabilirsiniz. Sıkıntı değil ama baktınız vermiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Objeleri dönüştürden şu sınırları elde edeceğiz. Yalnız şunu şu şekilde elde edebiliriz. Sağ tuş yapıp teğetli seç dediğiniz zaman bakın arkadaşlar buradaki teğetli dönüyorsa hiçbir problem yok. Onayladım ve çeliğimin çapı oluştu ya da dış sınırı oluştu. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Ne tarafa doğru yapacağız? Aşağıya doğru yapacağım. Şöyle yükseltiyorum arkadaşlar. Yani aşağı yukarı 130 civarında olacakmış. Şöyle yaptım 140 dedim. Yani buradaki çeliğimiz büyük olacak arkadaşlar. Onu da belirteyim size. Şu anlık bunu onayladım. Bakın bunu onayladım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım bunun arkasına. Dönmemesi için aslında Şunu unsuru düzenle dedim. Ya da direkt buradan da çizer yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi bunu televizyonda keseceğimiz için, bakın dostlarım, televizyonda keseceğimiz için ya da nedir? Tornada işleriz, yani işleyebiliriz. Yarı CNC'de de frezede de işleyebiliriz. Hiç önemli değil. Şimdi bunu kesebilmek için, şuradaki formu oluşturabilmek için arkadaşlar ne yapmam lazım benim? Yüzeyleri oluşturmam lazım. Bakın hepsini tek tek işleyerek gideceğiz. Tabii bu kalıbın tasarımı birazcık uzun sürecektir. Ama sizin hayal gücünüzü aşırı derece geliştirecektir arkadaşlar ya da genişletecektir diyeyim. Şimdi buradaki katı gövdemi gizle dedim. Yaklaşıyorum. Yüzeyler diyorum. Ne diyeceğim buradan? Öteleme yüzeyi. Bakın arkadaşlar şu kısmı seçiyorum. Yalnız şurası 0 olsun. Şuraları seçtim. Sonra da şu kısmı seçiyorum. Evet, burası oluştu. Şimdi burası oluştu ama şurayı kapatabilmek için arkadaşlar ne yapacağım? Burayı bir onayladım. Sonradan ürünlerimi gizliyorum. Parçayla işim yok artık. Bakın sadece yüzeyim elde var. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Yalnız da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hiç önemli değil. Şu şekilde yalnız da bırakabilirsiniz. Şöyle ekrana sığdıralım. Artık düzlemimi gizledim. Burayı nasıl kapatacağız? Şuradan deliği sil komutum var. Tabii bunu seçtirtmiyor arkadaşlar. Muhtemelen burası düzlemdir. Şuradan geldim, düzlemsel yüzeyi aldım. Bakın şu kenarları seçiyorum. Aslında burayı seçerken şöyle bir şey yapabiliriz. Sağ tuş yapıp teğetli seç dediğimiz zaman muhtemelen kenarları döner diyordum ama dönmedi arkadaşlar. Şöyle açık döngüyü seç desek ne olur? Nereleri seçip seçmediğini göremediğimden kaynaklı şöyle kendim seçeceğim artık. Ya da arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şuradan parçamı göster dedim. Tabi P101 çekirdek çeliği düzenlemeyi unutmayın. Öteleme yüzeyi dedim. Sadece şu yüzeyi alıyorum. Şimdi bir problem yaşayacağımızı sanmam.
Deliği kapat dedim arkadaşlar. Şu yüzeyi gizleyeyim. Şuranın çevresini seçtim. Bakın bir tek sanırım şu kısmı seçmedi. Burayı da kendim ekledim, onayladım. Ve bakın ne oldu? Yüzeyim kapandı arkadaşlar. Zaten istediğim de buydu. Yüzey gövdelerine gelip bunları göster diyorum. Sonra da diyeceğim ki yüzeyi buda. Budama aracım hangisi? Bu. Seçimleri kaldır kısmı seçili olsun arkadaşlar. Şu dışını kaldır dedim. Onayladım ve etrafı yok oldu. Şimdi ne yapacağım? Dikili yüzeyi aldım arkadaşlar. İki yüzeyi seçtim. Objeleri birleştir dediğim onayı verdim. Ve katı gövdemi göster diyorum. Sonra dedim ki yüzey ile kes. Hangi yüzey? Yani şuradan seçemeyebilirsiniz dostlarım ya da tel kafes göstererek de belki seçebilirsiniz ama yine de zorlanırsınız. Onun yerine şu kısımdan yüzey gövdesini seçmenizi tavsiye ederim. Onayladığımda kesme işlemini yaptı. Yalnız ne yaptı arkadaşlar? Terse yaptı. Ben diğer tarafa yapmasını istiyorum. Yüzey kesim 1'i unsur düzenle dediğim oktan yönü değiştirdim. Evet, bakın buradaki erkeğim, yani çekirdek erkek bir tanesi oluştu.